Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir sabah, yeni bir video ve yine sizlerleyim. Bugün 8. uçum günü olacak. Bir aç kanatlarını bir tekrardan bir kanat açmasını bir kontrol edelim. Ne kadar olmuş? Evet, gün geçtikçe küçülüyor. Güzel. Bu tarafa bakalım. Evet, bu taraf dün belli ki biraz kabuk atmış kuş. Ama dün 2 saat 40 dakika uçtu kuşumuz. Saat şu anda saat 8'i 40 geçiyor. Yılbaşından bu yana başladık kuşumuzu uçurmaya. 8. günü kuşumuzun havadaki. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek bugün. Hele iki tane yem at önüne, sanki Allah yere vuruyor da. Neyse, uçur. Uçur bir bakalım bugünkü performansı nasıl olacak. Evet. Tek taklalı bir kalkış sergiledi ama muazzam bir çıkıştı. Güzel bir çıkıştı. Bakalım performansını hep beraber bir izleyelim. Nasıl performans bizi bekliyor görelim bakalım. Yapma. Kuşlar yüzünden yüksekten patladı. Gir. Aferin. Aferin. Yürü. Kim tutar seni? Aferin sana. Haydi hain kostu. Hadi. Hay senin Allah'ına. Yürü lan. Yürü lan. Yürüsene oğlum. Şşt. Ya valla asılamayacak. He. Hain kostu. He bizimdir gözüm. Gir. Aferin. Kısa tutuyor hoca, gördün. Yapma. Bak şeyden aldım ya, kısa tut ya bırakayım. Yapma be.
Arkadaşlar kuş döndü döndü döndü, alçalmıştı. Bina nasıl önüne çıktı. Çarpmamak için çekilmek zorunda kaldı. Bak. Gördün mü? Dönemedi, bina önüne çıktı. Mecbur orada patladı.
Ama böyle olmuş ha. Güzel.
He he, bir kanadı kötüdür.
Plana. Bo bo. Mutami ke gene ha. He?
Şey geldi, inemedi ya, gördün?
Abi güçlüdür ha.
Hı. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Evet. Aferin. Aferin. Yani iniş ve o kadar yorulmasına rağmen hala 25 metre sefer tutabiliyor arkadaşlar. İn hadi in. Aferin. Aferin sana. Evet arkadaşlar, kuşumuz 8. gününde de güzel taklalı bir şekilde yerine indi. Saat kaç? Kaç saat uçtu?
50. 2 saat 2 saat 50 dakika. Evet arkadaşlar, kuşumuz 2 saat 50 dakika uçtu. 10 dakika daha üzerine koydu. Dün 2 saat 40 dakika uçmuştu. Bugün 2 saat 50 dakika uçtu. Kuşumuz yani bugünkü performansı daha çok çalışmaya çalıştı. Ama evler karşısına çıktı, binalar karşısına çıktı. Yani alçalmak istedikçe engeller çoğalıyor. Bu engellere rağmen elinden geleni yapmaya çalışıyor kuşumuz. Yani bu kadar engelin olduğu bir alanda uçmaya çalış. Yani gerçekten çok büyük dert, çok büyük sıkıntı. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen kuş buraya adapte olacak. Yapacak bir şey yok. Başka çaresi yok. Bir şekilde kendini buraya adapte edecek. 45 günlük uçum süresince muhakkak uçum alanını belirleyip, yani hedefe giriş alanını belirleyip gelecek. Yani bu şekilde umarım bizi mahcup etmez. Bütün izleyen arkadaşlara da güzel bir oyun sergiler. Zamanı geçtikçe daha da oturacak, daha da güzel olacak. O oturdukça bütün süreci ben sizinle paylaşacağım. Burada Yusuf hocamla beraber kuşa gerçekten bayağı bir emek veriyoruz. Yani her sabah 8'i 40'ta kuşumuzu kaldırıyoruz. Yani kuş inene kadar elimizden geldiğince altından bekleyip, yani işi gücü pek umursamadan elimizden geldiğince kuşu hazırlamaya çalışıyoruz. Yani kuş gerçekten hazırlamak büyük bir çaba istiyor, büyük bir emek istiyor. Buradan oyun kuşu camiasına hepsine teşekkürlerimi sunuyorum izledikleri için ve hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.